Hadi bakalım. Yola çıkma vakti.
Hepsini avlayalım.
Tamam.
Çok havalı. Sağ ol kardeşim.
Sadece bana gıcık köpek.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Galip mülayim olmak hiç de zor değil.
İlahi çocuklar. Selamun aleyküm gençler. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Hazırız hocam.
Hemen eşyalarımızı yükleyelim, sonra da yola düşelim.
Ha? Ha? Ay, ay, ay.
Salih, neler oluyor? İyi misin?
Hocam çamur. Hemen gidelim.
Tamam, kalkabilirsin. Korkuya galip, cesarette mülayim ol.
Demesi kolay tabii. Ne de olsa çamurun sizle derdi yok.
Geçmiş olsun Salih. Hadi otur da soluklan biraz.
Derin derin soluk al, soluk ver, soluk al, soluk ver. Aynen böyle devam et.
Salih! Salihciğim!
Ninni mi söylüyorsun Selim? Böyle uyanmaz ki.
Çamurdan çok korktu ya, aklını almayalım tekrar dedim.
Ne? Çamur mu? Hani nerede?
Yok, çamur falan yok. Korkma, uyuyakalmışsın. Hadi kalk, geldik.
Salihçim endişelenme, çamur buraya gelemez.
Hocam çamur gelemez ama çamurlar da tükenmez. Hem de gelir beni bulur.
Etrafa dikkatlice bir bak.
Mühteşem.
Evet Salih, ben de onu diyorum. Endişelenmeyi bırak, Allah'ın ayetlerine bak.
Allah'ın ayetleri mi?
Evet, görmüyor musunuz? Hala göremediniz mi?
Hayır.
Hayır. Hocam, neredeyse söyleyin de gidip alalım. Üzerine basarlar falan, kimse günaha girmesin yani. Aynen hocam, hemen alırız biz.
Durun yahu, öyle değil. Kur'an ayetlerinden bahsetmedim ki.
Sizi Kur'an sayfalarını yerden almadaki hassasiyetiniz konusunda tebrik ederim. Ama ayet sadece Kur'an'da mı olur çocuklar?
Başka ayet mi var hocam?
Olmaz mı? Bu mis kokulu çiçekler, cıvıl cıvıl öten kuşlar, sahip olduğumuz bu doğa, bu dünya, bu kainat, hepsi ama hepsi Allah'ın ayetidir çocuklar.
Doğru ya, sonuçta hepsini yaratan Allah.
Her varlık Rabbimizi bize tanıtan bir ayettir. Yeter ki bakmasını bilelim.
<gasps> Hocam, şu hale bakar mısınız?
Atılan çöpler Allah'ın ayetlerini görmemize engel oluyor hocam. Pisliğe galip, temizlikte mülayim olmak diye bir şey duymamış bu insanlar.
Maalesef sahip olduğu hazinenin kıymetini bilmeyen ona çöp muamelesi yapabilir. Ama biz yapmayız değil mi?
Asla!
Haydi! Ya Allah! Oh, yorulduk ama değdi. Elinize sağlık gençler.
Sizin de hocam. İyi iş çıkardık gerçekten.
Sizin de karnınızdan sesler geliyor mu?
Oo, benimkinde bando çalınıyor şu an.
Hadi o zaman önce bir şeyler yiyelim, sonra da namazımızı kılalım. Mustafa, bu senin, soğansız.
Hocam nasıl sevdiğimi hiç unutmuyorsunuz.
Unutur muyum hiç? Selim'i de unutmadım. Ketçapsız da Selim'e gidiyor. Şunları da halledip geleyim.
Onlar kime hocam?
Az evvel arkanızdan birkaç çocuk geçti. Onlara verip geleyim.
Hocam çok lezzetliymiş, sağ olun.
Afiyet olsun çocuklar. Yiyin. İsteyen olursa devamı da var.
Her ihtimali düşünüyorsunuz hocam. Ne demişler? Tedbirde galip, ihtimalde mülayim ol.
Atma Galip. Hem de olmadı bu sefer.
Hocam, aslında o çocuklar köfteyi hak etmemişlerdi. Bizi çöpleri toplarken gördüler ama yardım etmediler.
Zaten hak ettiler diye vermedim ki Salih.
Size de şu an hak ettiniz ya da ödül olsun diye ikram etmiyorum ki.
Nasıl yani hocam?
Size acıktığınız için onlara da gördüler, canları çeker diye verdim. Sizin çevre temizliği ödülünüzü zaten Allah verdi. Onun verdiği sevaplar yanında benim vereceğim ödülün lafı mı olur?
Sevapta galip, ödülde mülayim. Ben bu düşünceyi çok sevdim.
Bu sefer oldu Galip. Tebrik ederim.
Hadi yavaştan toparlanıp abdest alalım. Sonra da namaz.
Olamaz.
Ne oldu? Hayırdır çocuklar?
Sular kesik hocam.
Neyse canım, endişe etmeyin. Arabada su var. Su?
Yok.
Yok.
Allah Allah. Su aldığıma eminim çocuklar.
Arabaya eşyaları koyarken vardı. Ben de gördüm hocam.
Ee, ne oldu bu sular?
Hmm, ben biliyorum galiba. Ah çamur, çamur. Hep onun yüzünden.
Ee, ne olacak şimdi?
Susuz nasıl abdest alacağız hocam?
Buldum hocam.
Ne buldun Salih?
Harika bir çözüm buldum hocam.
Söyle bakalım Salih.
Islak mendille abdest alabiliriz hocam. Nasıl fikir?
<laughs> Aslında güzel bir fikir. Ama dinimizin bu konuda bir çözümü var zaten. Hem de ayaklarınızın altında.
Ha? Ha?
Şaşırdınız mı? Dinimiz kolaylık dini çocuklar. Eğer su yoksa toprakla teyemmüm alırız.
Nasıl?
Şu an sular kesik. Etrafımızda su satan bir yer yok. Araçla gidip alalım desek namazın vakti çıkacak. Böyle durumlarda suya ulaşma imkanımız olmadığı için teyemmüm almalıyız çocuklar. Bunun için öncelikle bize temiz bir toprak lazım. Görünür bir pislik, çöp, kir yoksa teyemmüm alabiliriz demektir. Öncelikle niyet ederiz. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için teyemmüm almaya deriz. Ardından parmaklarımızın arası açık olacak şekilde ellerimizi toprağa değdiririz. Ellerimizin içiyle yüzümüzün tamamını meshederiz. İkinci defa ellerimizi aynı şekilde toprağa vurup ve sol elin içiyle dirseğiyle birlikte sağ kolumuzu meshediyoruz. Daha sonra da sağ elimizin içiyle sol kolumuzu aynı şekilde meshederiz. Ve teyemmüm böylece tamamlanır.
Bitti mi?
Evet, bu kadar.
Aa, çok kolaymış hocam.
Dinimiz kolaylık dinidir çocuklar. Bir şeyi yapamıyorsak mutlaka başka bir yöntemi vardır, unutmayın. Hadi şimdi namazımızı kılalım.
Durun!
Hoş geldin Cemile. Ama şaşırdık, hayırdır?
Bu namaz kılınamaz hocam.
Neden?
Neden?
Neden? Su geldi, teyemmüm bozuldu da ondan.
Su mu getirdin?
Evet hocam.
Hay Allah razı olsun. Hızır gibi yetiştin.
Nereden bildin Cemile?
Sizin buraya geleceğinizi biliyorduk. Tam camiye gittim, bir baktım.